Dostlar, rakibimiz Killer Elite. Hemen domuzcuklarla başladım. Belki kulübesi yoktur diye. Arkasına ateş ruhlarını attım. Tesla'yı yıkacaklardır eminim. Elimde paketim var büyücü için. Bekliyorum. Önüne bir şey koyacak mı diye. Vur koymazsa da 3 iksire 5 iksirini yemiş olacağız. Şu kuleyi de görmezsin ya. Paket bir saniye düşse erken. Gereksiz hasar aldık ya şu an. Neyse sorun değil. Şöyle tomruğumu kullanacağım. Çünkü elimde iskeletler yok ana kuleyi açmak için. Öyle bir durumda açardım. Arkadan okçu kraliçe ile çıkmak biraz yanlış oldu gibi. Balon oraya gelir mi? Ah. İki tane büyük hata. İki büyük hata. Okçu kraliçe 2 vurdurmadı, güzel. Alev topuyla da avantaja geçti. Şöyle yapacağım. Çok iksir kullandı. Tesla'yı mı kullanacaksın? Evet, Tesla'yı da orada boşu boşuna harcadı. Bunu tahmin ettiğim için atağa domuzcuklarla çıktım. Ve daha çok hasar vurduk. Hatamızı telafi ettik aslında bence. Yani çok iyi şekilde telafi ettik. Şu tomruk ve iskeletleri kullanacağım. Evet, hiç hasar almayacağız ondan. Güzel. Paketi bekletiyorum yine ya da şunu. Evet, büyücü balon yapacak gibi gözüküyor. Da risk atmaya gerek yok. Biraz bekleyelim. Bilemedim. Hemen o Goblin kafesi ve okçu kraliçeye girdim. Evet. Evet. Vurma, vurma, vurmadı, güzel. Bombası vurdu. Bombası biraz sıkıntı yaratabilir. Fişekçi almak için onu kullandım. Neyse, pek atmış oldu orada. Hemen paketi kullanmam lazım orada. Tamam, güzel. Ateş ruhunu kullandım. Okçu kraliçe, iskeletler, ardından tomrukta da destekliyorum orada. Güzel şekilde tuttuk. Özelliği kullanacağım. Gereksiz bir özellik. Oo, çok güzel aslında. İyi oldu. Paketle de durdurmuş olduk balonu. Çok güzel bir avantajımız oldu orada. İlk özelliği kullandım. Kuleye bile bomba hasarı almadık. Şöyle Goblin kafesini biraz geri kurdum. Şöyle depremle vuralım kuleyi almak için. İlk maçımız bitmek üzere. Şöyle tomrukla da destekleyelim. Okçu kraliçe. Paket. Tamam, iskeletler var orada. Güzel bir şekilde rakibimizi durdurduk ve maçımızı kazanmış olduk. Pekka'cıya karşı biraz barzo bir destesi var. Büyük Pekka, balon, büyücü, elektro büyücü. Çok anti aslında ama kendisi kullanamadı bu avantajı. Hemen bundan sonra ikinci maçımıza geçelim.
Evet, hemen ikinci maçımıza geçtik hızlı şekilde. Destemiz hızlı ve güzel. Defansı da sağlam, hızlı olduğu için kartlar hızlı dönüyor. Ardından domuzcuklarla başladım, kulübe yok diye. Yani öyle düşünüyorum, kulübesi yoktur diye. Varmış. Hemen depremini kullanıyorum. Domuzcuklar hiç vuramayacak değil mi? Çok yavaş domuzcuklar. Top testeye falan gittikten sonra dönmeleri aşırı yavaş. Şöyle hemen kafesi kullanmam lazım orada. Paketi yetiştiremem, hızlı düşünmedim orada. Rakibimiz köprü spam olabilir. Biraz sıkıntı yaratar bu deste. Evet, kuleyi bir tane dev goblini vurdu. No, aman. Goblin kafesi. Şöyle hemen paket, tomruk, ateş ruhu. İskeletlerle çekmek zorunda kaldım. Onlar çok sert, çok vuruyor ya. <laughs> O yüzden tutmak zorundayım. Neyse. Elinde top var. O yüzden depremi hemen hızlı döndürmem için. Evet, deprem doldu. Hemen ardından şöyle depremi kullandım. Bir tık erken attım bu sefer. Domuzcuk daha vuracaktır bu sefer. Paketimi de kullanabilirim artık. Haydut'unu geride kullandığı için. Evet, güzel oldu. Fişekçi de hediyemiz oldu. Çok iyi oldu. Sağ ol. <laughs> Ya paketim olduğunu tahmin etmesi lazım. Bu deste biraz bilinen bir deste aslında. 2 sezondur herhalde kullanılıyor. Ya da 3, bilemiyorum. Arkadan okçu kraliçe ile çıktım. Şöyle iskeletlerle çekelim. Ateş ruhuyla şöyle çekelim. Şöyle tomruk bektir. Bir tane vuracaktır. Sorun değil. Kuleye vurmasın da. Hiçbir sorun yok sonrasında. Evet, depremimizde olmadı. Topu var. Topu çekecek. Biliyordum. Ama okçu kraliçem olduğu için rahatım. Güzel. Okçu kraliçeyi hemen özellik basacağım. Aldık kuleyi. Rakibimizin hatasıyla almış olduk kulesini. Özelliğim yok sandı sanırım ya. Ama kullanmadım. Bilmesi lazım ben. Hemen elit barbar falan bir şeyler saldıracak bu şimdi. Köprüden o yüzden hemen paketi yolladım. Evet, tahminimiz doğru çıktı. Şöyle yapacağız. Hemen ateş ruhu, iskeletler, tomruk. Şöyle hemen okçu kraliçeye gel. Bir tane vur. Sorun değil. Vursun. Evet, maçımızı kazanmış olduk yine. Yine güzel bir maçtı. Evet, güzel. Ve galibiyet almış bulunduk. Depremi de şöyle yanlış attım. Özelliğe basmak derdim aslında amacım orada ama yanlış demiş oldum. Paket attım hemen. Şöyle hala son çırpınışları rakibimizin. Evet, iyi oyundu. Bol şans. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. İyi günler herkese şimdiden.